Sizlerle bugün Bitcoin'den dolayı psikolojik bunalıma girip intihar etmiş birinin hikayesini anlatacağım. Kardeşi olduğunu iddia eden bir kişi Reddit'te bir konu açarak intihar etmiş abisi hakkında şunları dedi. Bununla ilgili nerede paylaşım yapmam gerektiğini bilmiyorum. Ama bu yaşadıklarımı içimden atmam gerekiyor. Bu yazıyı Bitcoin'e, blockchain teknolojisine, kullanıcılarına veya kripto para geliştiricilerine kötü bir eleştiri olarak almayın. Çünkü değil. Abim Bitcoin ile ilişkisi yüzünden geçtiğimiz yıllarda pek çok kez depresyona girdi. Kendisinin gölgesi haline geldi. Kısaca kendisine sürekli işkence etti. Elbette intihar etmesinde bilmediğimiz başka sebepler de olabilir. Birkaç sene önce 15.000 Bitcoin'e sahip olduğunu söylüyordu. Tabii ki biraz abartmış olabilir. Ama 2012 yılı Ekim-Kasım civarlarında 6.000 Bitcoin'e sahip olduğundan emindim. Ayrıca kripto paraların ve Bitcoin'in finans dünyasında devrim etkisi yaratacağına inanıyordu. Onunla pek çok kez Bitcoin'in onu bir milyoner yapacağı yönünde hayaller kurmuştuk. Abimin Bitcoin'lerin ne olduğuna emin değilim. 2013 yılında bana Bitcoin'lerinin çoğunun bir hacker tarafından çalındığını, kalan Bitcoin'lerini de sattığını söyledi. Belki de tüm Bitcoin'lerini çok erkenden sattı ve sürekli bunu düşünür oldu. Bitcoin'in fiyatı 2013 yılının sonlarına doğru yeniden yükselmeye başlayınca abim buna hiç iyi tepki vermedi. Ailesiyle ve arkadaşlarıyla olan tüm iletişimini yavaş yavaş kesmeye başladı. Onunla ne zaman uzun, derin bir konuşmanın içine girmeye çalışsam her seferinde konu onu biraz daha zengin olma şansını elde edemeyeceğine gelip tıkanıyordu. Bitcoin'in fiyatı 10.000 dolar aştığında ise onunla iletişim kurmak çok zor bir hale geldi. Benim ve ebeveynlerimizin telefonlarına cevap vermemeye başladı. Herhangi bir mesaj da atmadı. Bundan birkaç hafta önce annem ve babam evini ziyarete gittiler. Abim ölü bulundu. İntihar etmişti. Hiçbir not bile bırakmamıştı. Ve 29 yaşındaydı. Yas tutmaktan başka bu konuyla ilgili ne yapacağımı, ne düşüneceğimi bilmiyorum. 50 milyon dolara sahip olma şansını kaybetseydim belki ben de intihar ederdim. Abimin son yıllarda bu süreçte neler yaşadığını, hayallerin elinden nasıl akıp gittiğini tahmin bile edemiyorum. Bitcoin onu o kadar tüketti ki para veya yatırımla ilgili hiçbir konuyu konuşmaz hale geldik.
Hayatta bazı şeyler istediğimiz gibi gitmeyebilir. Fakat hayat bizim için her zaman devam etmekte. Hep bir çıkış yolu vardır. Hayatınızı tek bir nedene bağlamayın. Örneğin para, aşk ve bir kişi. Unutmayın ki her karanlık gecenin bir sabahı vardır.